Sayın Yalçın Kocabıyık'ın konuşmasını gerçekleştirmek üzere kürsüye arz ediyoruz.
Türkiye'nin başı sağ olsun. Ben altı şehidimizin acısıyla, üzüntüsüyle bu açılış gününde sizlere neler söyleyeceğimi şu andan bilemiyorum. Ancak burada bütün Türkiye'ye mesaj vereceğiz birazdan. Bütün Türkiye'ye birlik beraberlik mesajı vereceğiz. Ancak ben Kurtuluş Savaşı'nda mermi taşıyan, Kurtuluş Savaşı'na katkı koyan kadınlar adına Yörük Türkmen kadınları arkama almak istiyorum. Lütfen gelir misiniz? Bugün eğer şehitlerimiz olmamasaydı Yörük Türkmen kadınlarımız bize çok güzel gösteriler hazırlamışlardı. Efelerimiz de vardı. Büyükşehirimizin orkestrası da erken saatte bir programa başlayacaktı. Yani eğlenerek, gülerek bu açılışı yapacaktık. Ancak hain pusu, bölücü teröristler yine canımızı yaktılar ve altı şehidimiz toprağa düştü. Ben kendilerine Allah Allah'tan rahmet diliyorum ve hepimizin başı sağ olsun diyorum ama vatan sağ olsun diyorum. Değerli konuklar, birazdan burada Genel Başkanımızla Tunç Başkanımızın sabah Kubilay'la başlayan çok yoğun bir programı vardı. Şehidimiz Buca'da bir tanesi. Ee, onun evini ziyaret ettiler ve arkasından da şu an gelmek üzere buraya. Ee, Genel Başkanımız programımıza katılır mı bilemem ama beraberler. Tunç Başkanımız zannediyorum kısa bir zaman sonra burada olacak. Hep beraber açılışı yapacağız. Saygıdeğer konuklar, Türkiye Meclis Üyeleri Birliği bin dokuz yüz doksan yedide Ahmet Sarışın'ın Konak Belediyesi döneminde onun katkılarıyla Belediye Meclis Üyeleri Derneği olarak kuruldu.
bin dokuz yüz doksan yediden bugüne kadar. O dönemde biliyorsunuz bin dokuz yüz doksan dört, bin sekiz yüz seksen, bin dokuz yüz seksen dokuzda ANAP ve Doğru Yol adayı Burhan Özfatura'dan Sosyal Demokrat Halkçı Parti'nin adayı Erdal rahmetli Erdal İnönü İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı almıştı. Karşıyaka'da Cihan Türsen, Bornova'da Ali Sözer, Buca'da Ertan Erdek, Konak'ta Ahmet Sarışın bütün seçimleri almıştı. Fakat bin dokuz yüz doksan dörtte ana ANAP gömleğini çıkartan Burhan Özfatura Doğru Yol gömleğini giydi ve o dönemde burada yanında ona destek verenler de var, Salih Erkek gibi. İzmir'de tekrardan rövanşı aldılar, seçimleri kazandılar ama Konak'ta bırakmadı Konak Kalesi'ni. Ahmet Sarışın'la beraber bir kez daha Konak'ta Sosyal Demokrat Halkçı Parti'nin bayrağını şahlandırdı. O dönemde o kırk dört tane meclis üyesinden on bir tanesi S H P'liydi, geri kalanları ANAP'lı Doğru Yolcuydu. Madem demokratız, seçimi de demokratik bir şekilde yaptık. İlk Meclis Üyeleri Derneği'nin başkanı da ANAP'lı rahmetli Kemal Kürekçi'ydi. iki bin dört yılında biz aldık. Önce İzmir, sonra Ege. iki bin on dörtte de arkadaşlar tüzük değişikliği yaparak Türkiye Meclis Üyeleri Birliği haline getirdik. Bugün Türkiye'nin her yerinde yetmiş sekiz ilinde temsilcileri olan, otuz binin üstünde üyesi olan, iki bin sekiz yüzde temsilcisi, il ve ilçe temsilcisi olan Türkiye'nin en büyük yerel yönetimler sivil toplum kuruluşu haline geldik. Her, her yüz bin kişiye bir temsilci düşünürseniz, her yüz bin kişiye bir, yüz bini geçince ikinci temsilci, bu şekilde iki bin seksen altı tane de temsilcimiz var arkadaşlar. Mevcut belediye başkanları, daha önce görev yapmış belediye başkanları, meclis üyeleri, il genel meclis üyeleri ve saygıdeğer konuklar, çok önemli işler yaptık. Burada onları anlatmayacağım. Ancak sivil toplum kuruluşlarının önemini anlatmam gerekir. Çünkü burada çok değerli il başkanlarım var. Bugün bizi kırmadılar, buradalar. Değişik renkte, değişik siyasi anlayışta olan il başkanlarımız bugün özel bir gün, İzmir'de de bir şehidimiz var. Bir ailenin göbeğine ateş düştü. Bizim buradan siyasi partilerin İzmir temsilcileri olarak birilerine mesaj göndermemiz gerekiyordu. Onun için hep birlikte bugün el ele girerek, omuz omuza vererek buradan tüm Türkiye'ye gönderiyoruz. Kahrolsun terörizm, kahrolsun teröristler.
Biraz sonra da açılışı Tunç Başkanımızın, milletvekillerimizin yanında İzmir'deki tüm siyasi partilerinin il başkanları gönderme olacaktır. Çünkü Türkiye Meclis Üyeleri Birliği bir siyasi görüşün, sadece bir siyasi görüşün arka bahçesi değil, sadece bir siyasi görüşün temsilcileri yok burada. Türkiye'de var olan tüm renklerin, tüm siyasi partilerin temsilcileri var. Bu temsilciler tam bir demokratik ortamda Türkiye'nin her yerinde toplantılar yapıyorlar, görev yapıyorlar. Peki bu kadar değişik siyasi görüşteki, değişik ayrı renklerdeki arkadaşlar neden, nasıl karar alıyorlar, nasıl ortak karar alıyorlar? O da bizim demokratik olan yapımız ve en önemlisi de bizim bu yapımız içinde olan arkadaşlarımızın kırmızı çizgileridir. Bu kapıdan girecek olan meclis üyesi, belediye başkanlığı yapmış veyahut da belediye başkanı olan kişiler biz de bir defa önce, öncelikle Mustafa Kemal Atatürk'ü tanıyacak. Onun kurduğu cumhuriyeti ve kurucu ilkelerini kabul edecek ve onların Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu cumhuriyetin kurucu ilkelerini kabullenecek ve vatanını sevecek. Vatanını çok sevecek. Arkasından da bayrağını, manevi değeri olan ezana saygısını da eksik etmeyecek. İşte, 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 işte bu bizi bir araya getiriyor. İşte bizi bir araya getiren ortak karar alma özelliğimiz bu. Ve arkadaşlar inanın Türkiye'nin her yerinde. Biraz sonra, biraz sonra bu siyasi partilerin üst düzeyinde olan, seçici olan, yönetici olan, karar verici olanlara da sivil toplum kuruluşu olarak söyleyeceklerimiz var. Hep beraber sizden aldığım güçle onlara da mesaj göndereceğim. İnşallah Genel Başkan da gelir Cumhuriyet Halk Partisi'nin, ona da aynı mesajları vereceğiz. Çünkü biz bir sivil toplum kuruluşuyuz. Sivil demek halk demek. Ben halk adına, biz halk adına burada mücadele ediyoruz. Sizler de siyasiler, halka inanacaksınız, halka rağmen siyaset yapamazsınız. Biz halkın adına siyaset yapıyorsanız bizi dinleyeceksiniz. Çünkü Türkiye'de, Türkiye'de meslek odaları, esnaf odaları, esnaf odaları başkanları burada. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Ticaret odası, kooperatifler, vakıflar, barolar, sendikalar, dernekler, federasyonlar, konfederasyonlar. İnanın bunlar toplandığı zaman çatının altındaki insanlar aileleriyle beraber Türkiye nüfusunun yüzde seksenini oluşturuyorlar. Bütün siyasilere buradan yolluyorum bu mesajı. Bizi dinleyeceksiniz. Bize rağmen siyaset yapamazsınız, yapamazsınız.
Saygıdeğer konuklar, buradaki arkadaşlarım, sivil toplum kuruluşunun temsilcileri, ancak burada yerel yönetimlerden sorumlu çok önemli belediye başkanları, meclis üyeleri var. Önümüzde bir yerel seçim var, yerel seçim var. Bu yerel seçimlerde de belediye başkan adayları seçilecek ama biz seçemiyoruz. Partinin tabanı seçemiyor. Halk seçemiyor. Kim seçecek? Yukarıda belirleyecek, karar verecekler, seçecekler. Madem öyle, bu madem öyle iki bin on dokuzda Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na söylediğim her sözü bugün siyasi partilerin genel başkanlarına aynen iletiyorum. Madem biz seçmiyoruz, siz seçeceksiniz. O zaman Mehmet'im, Şoförler Odası Başkan Yardımcım, sizden bahsediyorum, meslek odalarından bahsediyorum. Lütfen dinler misiniz?
Yalçın Bey burada bak başkanım.
Biliyorum, biliyorum, sağ olsun. Arkadaşlar, bizler, bizler madem böyle bir sivil toplum, madem bir gücüz, bize kulak vermek durumundalar. Vermezlerse kendileri bilirler. Bir defa Sayın Nurgül Başkan söyledi. Biz İzmir'de beş milyona yakın bir nüfusa sahibiz. Bu beş milyon içinde ne değerler var burada olduğu gibi, burada olan arkadaşlarımız gibi aday adayları var çok değerli. Ya o İzmir'de İzmir'i yönetecek aday bulamadınız da dışarıdan niye aday buraya ithal etmeye çalışıyorsunuz? Hayırdır inşallah. Yani, yani İzmir ilçeleri yönetiliyor. İyisi var, yapamayanı var, çok iyi yapanı var. Tamam, bunları ayırt et. Bunlarla ilgili değerlendirmeni yap. Ama bize de sor. Yanlış yapmaman için. Ama sanki burada İzmir'de İzmirli'yi yönetecek herhangi bir belediye başkanı adayı yokmuş gibi bazı isimler hala duyuyorum, ben Ankara'yla görüşüyorum. Arkadaşlar, parti meclis üyelerinin yirmi dokuzuyla telefonla görüştüm. Çarşamba günü Genel Başkan Yardımcısı, yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımla tam bir gün konuşacağım. Genel Başkanımla da görüşeceğim. Çarşambadan sonra Cuma'ya kadar oradayım. İnanın burada söylediklerimi daha sert bir şekilde orada da söyleyeceğim. Hiç kimseden bir çekindiğimiz yok. Çünkü kimseden bir beklentimiz yok. Kimseden herhangi bir şey de beklemiyoruz. En iyisi olsun istiyoruz. İzmir'i tanıyan olsun istiyoruz. İzmir'in sorunlarını bilen olsun istiyoruz. Burada Kasaplar Meydanı'nı, Fahrettin Altay Meydanı'nı, ne bileyim işte patlıcancı yokuşunu, dondurmacı yokuşunu bilen insanları e, yapsınlar istiyoruz. Yani başkanın söylediği gibi, yani bir yerden bir yere gidebilmek için e, ne, şeyi aleti açıp da ona sormayacak bir aday istiyoruz. Ve burada, burada, burada arkadaşlarım çok önemli bir şey söylemek istiyorum.
Ben çok iyi tanıyorum aday adaylarını. Gerçekten çok çok iyi tanıyorum. Biz de burada bir buçuk aydır bu aday adaylarıyla oturup görüşüyoruz. Tanıdığımız insanlar ama bir kez daha görüşüyoruz. Neden aday oldun? Niçin aday oldun? Mevcut belediye başkanı varken niye adaylığını açıkladın? Hepsinin cevaplarını alıyoruz. Çok güzel bir de e, kitap hazırladık. Bir kitapçık hazırladık. Sunacağız yetkililere. Biz Meclis Üyeleri ve Belediye Başkanları Birliği olarak çöpleri toplayan, kaldırımları değiştiren, parkları yenileyen belediye başkanları bizi ikna etmez, tatmin etmez. Biz İzmir'e yatırımcı getirecek, İzmir'in altyapısını tamamlayacak, turisti getirecek, turizmi canlandıracak ki buradaki esnafımız para kazansın, cebine para girsin. Metro yerin altına girmeli, artık taşıma, toplu taşım, metro tamamlanmalı diyoruz. Akıllı şehirler yapacak, vizyonu olan, gerçekten sağlıklı şehirler yaratacak. Avrupa'da ya bir İzmir varmış, gidelim görelim, örnek bir şehirmiş diyecek bir İzmir'i yaratacak başkan istiyoruz biz. Sakın pes etmeyin, sakın pes etmeyin, sakın pes etmeyin. Bu mücadeleyi sonuna kadar verin. Biz veriyoruz, sizler de bize destek verin. Öyle birilerinin tanıdığını, bildiğini, benim köylüm, bir, o devir bitti. O devir bitti. Eğer yanlış yaparlarsa, eğer yanlış yaparlarsa bunun karşılığını halk muhakkak verecektir. Halk her şeyin farkında. Ve biz buradan Türkiye'de yetmiş altı yetmiş sekiz ilde temsilcileri olan bir sivil toplum kuruluşu olarak ben bu çalışmaları başlattım. Yukarıda siyasiler neyi paylaşamıyorlar bilemiyorum. Bir türlü burada o partilerin ilk başkanları da var. Niye bir araya gelemiyorlar? Niye anlaşamıyorlar? Neyi paylaşamıyorlar bilemiyorum. Ama, ama biz onlar anlaşamasa bile, onlar bir araya gelemese bile biz tabanda halk birleşecektir. Tabanda ittifakı kuracağız. En güçlü, en liyakatlı, en fazla tanıdığımız, en fazla bildiğimiz, güvendiğimiz, bizi heyecanlandıracak kişinin altında toplanacağız arkadaşlar, toplanacağız. O adayın altında toplanacağız. Hangi parti çıkartırsa çıkarsın böyle bir adayı, o partinin adayının altında toplanacağız. Birilerine ters gelebilir. O zaman ne yapacak? O partinin siyasi liderleri, karar vericileri en iyi adayı seçecek. Halkın istediği adayı seçecek. Halkın memnun olduğu adayı seçecek. Hizmet yapan adayı seçecek.
Bunun için mücadele edeceğiz. Meclis Üyeleri Birliği'nin bir görevi de bu. Bunu yapacağız arkadaşlar. Çok önemli. İnanın, inanın vakit geçti. Zaman geçti. Bu İzmir'in, Türkiye'nin yerel yönetimlerde bir, bir beş yıl daha kaybetme şansı yok. Bir beş yıl daha bekleyemez. Bir beş yıl daha bakalım diyemez. Yapılacak işler var. Başlatılan projeler var. Tamamlananlar var, tamamlanacaklar var. Bu anlamda burada İzmir'i bilmeyen, İzmir'i tanımayan, bizi tanımayan, bizim tanımadığımız kişiler ancak gelirler bir sene, iki sene, üç sene daha önce olduğu gibi buradaki İzmir halkını, İzmir'in ilçelerini, İzmir'in meydanlarını, yollarını öğrenmeye çalışır. Bizim böyle bir lükse ihtiyacımız, biz böyle bir lükse bizim e, şeyimiz yoktur yani, katlanacak bir durumumuz yoktur.